Bugün 1 Aralık, en yaratıcı linçlerinizi bekliyorum. Çünkü 24 gün boyunca bol bol Noel içerikleri üreteceğiz. Bugün Advent takvimlerimizin ilk kapısını açıyoruz. Hatta hazır buradayken açalım. Elimde şöyle Lindt'in şahane bir çikolatalı Advent takvimi var. Birinci kapısında içinden şöyle bir çikolata çıkıyor. Burada 24 farklı kapı var ve 24 gün boyunca içerisinden farklı farklı çikolatalar çıkacak. Artık Lindt'in bana sürprizleri neyse onu göreceğiz. Ama aklınız karışmış olabilir diye düşünüyorum. Çünkü dün de birinci Advent demiştik. Peki birinci Advent neydi? O mumlar neden yakılmıştı? Ve bugün bu takvimde yine birinci kapıyı niye açıyoruz? Aklınız karıştıysa özellikle dinleyin. Çünkü bu geleneğin geçmişine götürüyorum sizi. Advent geleneği dediğimiz olay tarihte bizi 4. yüzyıla kadar götürüyor. Bu bir Noel'e hazırlık dönemi aslında ama başlangıcı sabit bir tarihe bağlı değil. Çünkü her yıl Noel'den önceki 4 pazar günü üzerinden hesaplanıyor. Bu yüzden ilk Advent günü her yıl farklı bir tarihe denk geliyor. Advent takvimi dediğimiz olaysa çok daha yeni bir gelenek. 19. yüzyılda Almanya'da ortaya çıkmış bir gelenek bu arada. Şu anda bütün dünyada yayılmış olsa da Almanya'dan yayılıyor. O dönem çocuklar Noel'e kadar geçen günleri takip edebilmek için kapılara tebeşirle gün sayıları yazarmış. 1902'de Hamburg'dan Protestan bir yayın evi tarafından da ilk basılı Advent takvimi üretilmiş. 1920'lerde de bugün bildiğimiz 24 kapılı takvim yapılmış. Yani aslında dün yakılan o mumla Advent takvimleri farklı iki şekilde gelişmiş gelenekler. Her pazar günü birer tane mumu yakmak birazcık dini boyuta ağır basan bir gelenek. Ama bugün gördüğümüz bu Advent takvimleri daha böyle artık tüketim toplumuna mal olmuş tatlı, şirin bir gelenek ve dinden birazcık bağımsızlaşmış bir olay. Öyle ki Ramazan bayramlarında bile Ramazan Advent takvimi görebiliyoruz Almanya'da. Eğer siz de bu sene bir Advent takvimi aldıysanız ne çeşit bir Advent takvimi aldınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Ya da eğer bizi linçlemek isterseniz yine yaratıcı olanlarını yorumlarımıza bekliyoruz.